yirmi iki Ocak iki bin yirmi iki tarihinde bizler iki bin yirmi üç tarihinde bizler Sakarpınar'ın mevkiinde kar keyfi yaşamaya geldik.
iki bin yirmi üç.
Çocuklar karla oynayacaklar. Tabii benim ayakkabılar da kayabilir, her an düşebilirim. Ay yavaş.
Çekelim lütfen.
Yavaş. Yavaş. Ay ay ay.
Aşağılara ineceğim.
Ay ay ay. Bu sizden mi? Şu değil mi? Birisi düşürmüş. Hadi bakalım oynayın çocuklar.
Kaç. Kardan adam gel. Kardan adam.
Kardan adam yapın bakalım hadi.
Kardan adam yap.
Of. Görüyorsunuz sayın izleyiciler. Kar. Buz gibi kar. Oh. Elim buz tuttu. Bura güneşli olmasına rağmen gerçekten soğuk. Yürümek de zor. Ayakkabılarla. Hadi oynayın. Buraya gelin. Gölgede oynamayın. Burada oynayın.
Çok sert ya. Alınmıyor.
Benay.
Çok sert baba ya.
Anne.
He, kayacak ya. Ayaklarım kayacak.
Anne atayım mı?
Korkuyorum. Heh. Bak burada köpek ayak izleri var. Köpek mi, kurt mu bilmiyorum ama görüyorsunuz şurada ayak izlerini. Bir de yürüyebilsem sayın izleyiciler, gördüğünüz gibi karda yürümeye çalışıyorum. Ayağımda iskarpin ayakkabılar. Hadi gel de yürü. Kar ayakkabısı değil.
Bana bakın bizim şeyim.
Heh. Ailecek buradayız.
Baba bizi bir çeksene.
Ben dur elimi çekemem. Ver. Hadi. Gel.
Çocuklar gelin yanıma. Sonra da kardan adam yapacağız. Hadi.
Hadi.
Gel. Fatma Derin.
Durdurayım biraz.
Fatma Derin.